Bu videoda tarihi değerler değil, günümüzde yaşayan, bu işten para kazanan, Bağkur'dan sigortalı normal kişiler, dizinin senaryo ve prodüksiyonu eleştirilmiş, hiçbir canlıya zarar verilmemiştir. Dizimizin adı Kuruluş Osman. Bu isim bize ne veriyor? Yani ismi bu olan bir dizinin bize ne vermesini bekleriz? Efendim? Slow motion at koşması mı? Ha o tamam, o cepte. Osmanlı'nın kuruluşunu anlatmasını bekleriz değil mi? Savaş, tarih, kan, gözyaşı, üç kıtaya hakim olmuş bir imparatorluğun kuruluş hikayesi. Ama bakın dizinin yapımcısı ve başrol oyuncusu ne diyor?
Büyük bir aşk hikayesi var. Osman Bey'in aşkının hikayesi. Kılıçların gölgesinde şekillenen bir e, aşk hikayesi.
Buradaki aşkın ve bir e, Pala Hatun diye sevgilisi ve eşi olacak. Genelde izleyeceğiniz konu ikisinin aşkı olacak. Benim en büyük kaynağım bu aşk oldu diyebilirim. Buradaki ilk kuralım da orada olduğu gibi genelde aşk üzerinden. Burada da o aşkı izleyeceksiniz. En başta söylediğim gibi aşk hikayesi. Çünkü dünyada en çok sevilen şeylerden biri aşk. Fazlasıyla gücü, aşkı bir arada barındırıyor. Aşkı herkes sever.
İzlediğiniz görüntüler Kasım'da Aşk Başkadır'ın basın toplantısı değil. Yurt dışında Ottoman diye lanse edilen bir dizinin. Ama bu daha çok otomatikman. Yani artık memlekette dizi deyince otomatikman konu her ne olursa olsun aşka bağlanmakla kalmıyor. Bu artık seriye bağlamak. Sadece bu dizi ve kişiler üzerinden konuşmuyorum ama insanlar da ne yapsın? Bütün Türk dizilerini tavşanlar izliyormuş gibi bir intiba yaratıldığından mevzu buraya geliyor herhalde. Ama dikkat etmek lazım. Bakın üst üste söyleyince ne oluyor? Aşk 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 aşk. E peki savaş? Onun için de telefonunuza bir tane oyun indirdiniz mi? Tamamdır. Dizilerimiz aşka gelirken siz de savaşın tadını çıkarırsınız. İşte size tavsiye edebileceğim bir örnek. Raid Shadow Legends. Google Play Store'da son altı ayda on beş milyona yakın kez indirilmiş, Amerika'nın en iyi rol yapma oyunları listesinde üç numarada bulunan çok popüler bir oyun. Hem de tamamen Türkçe ve ücretsiz. Raid'e her ay on dörtten fazla yeni şampiyon ekleniyor. Yani bu da sürekli yeni strateji ve keşfedilecek şey anlamına geliyor. Zaten oyunu öğrenmek için de bir sürü şampiyon ve ekipmana da ücretsiz ulaşacaksınız. Ekstra ödüller aldığınız görevleri tamamladığınızda da oyundaki en efsanevi şampiyonlardan birini Arbiter'ı kazanacaksınız. Yakında yeni bölümler, takım arenası ve klan patronu gibi alanlarda da kendi klanınızdaki oyunculara karşı da oynayabileceksiniz. Hemen aşağıda açıklama kısmında iOS ya da Android linklerine tıklayarak elli bin gümüş ve bir efsane şampiyonla oyuna başlayabilirsiniz.
Dönelim tekrar diziye. Az önce izlediğiniz görüntülerdeki konuşmalar Fransa'nın Cannes şehrinde bir etkinlikte yabancı basının karşısında yapıldı. Yani özetle Eloğlu'na üç kıtaya hormonlarımızla hakim olduk intibası. Halbuki ne kadar güzel bir fırsat değil mi? Ne için bir fırsat mı? Amerika'dan sonra dünyaya en çok dizi satan ülke olarak bu dizilerin yayınlandığı yüz kırk altı ülkede tarihimizi anlatmak, bakın biz ejderha ateşiyle değil, hürriyet ateşiyle savaştık demek için. Peki Diriliş Ertuğrul'la az çok bunu yapabiliyor gibiydik de mekanın sahibi malum kanal olunca niye yine aşka geldik onu anlamadım. Tabii bizim diziler yurt dışında neden bu kadar popüler gibi bir soru da çıkabilir ortaya. Zaten kötü dizi yapıyoruz demiyorum. Hele de oyunculuklarda döktürebiliyoruz. Bizim sıkıntı konularda. Ama dost acı söyler. Sanırım genel anlamda bu yüksek satış adedinin sebebi bir bölüm parasına üç bölümlük dumping yapmamız. Bir alana iki bedava. Peki ben bunca şeyi niye söylüyorum? Yani tarihi dizi yapmak neden bu kadar önemli? Bakın Burak Özçivit neler söylüyor.
Çünkü hepinizin Osmanlı ile ilgili birçok bilgisi var. Bunu biliyorum. Daha önceki dizilerden ve genel hikayesi anlamında.
Hepinizin Osmanlı ile ilgili bilgisi var. Daha önceki dizilerden. İşte sırf bu cümleden yola çıkarak çekmek gerekmiyor mu tarihi dizileri? Az önceki sözleri söylerken yine karşısında yabancı basın mensupları mı vardı demeye de gerek yok. Biz de dizilerden öğrenmiyor muyuz kendi tarihimizi? Gelelim şimdi de taktiksel büyük hataya. Diriliş Ertuğrul gibi reytinglerde sürekli zirvede olan bir diziyi yine Engin Altan Düzyatan'ın başrolünde olduğu bir filmle bitirmemek. Nasıl oldu acaba bu? Ha efendim abi. Diriliş Ertuğrul'un filmini yapacağız. Ah be abi, sakalı kestim ben ya. Ve yayınlanan fragmanlarda görünen şey şu. Hani telefonunuzda kullandığınız bir uygulamaya güncelleme gelir de bir açarsınız da her şey aynıdır ya. Onun gibi. Evet, bir önceki diziye büyük bir güncelleme gelmiş gibi görünse de replikler ve salyangoz hızında koşan atlar aynı. beşe beş halı saha maçı gibi yapılan savaş sahnelerini de ekledin mi? Tamamdır. İGDAŞ'ın sitesi bile daha çok güncelleniyor. Sanırım tarihi diziden önce dizi tarihine bir bakmak gerekiyor. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yayınlanan Kuruluş Osmancık dizisinde bile daha fazla figüran olduğunu, slow motion'ın icat edilmediği günlerde de dizi çekilebildiğini bilmek gerek. Şahsen ben bir yıldır hazırlanılan bir dizinin bir iki ayda yayından kalkmasını tabii ki istemem. Çünkü ne de olsa görünen köy bizim köyümüzdür. Aşk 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 aşk.